Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okan. Arkadaşlar şimdi izleyeceğiniz video hatırlarsınız arkadaşlar. Human Fall Flat'ta bir komik montaj gelecek demiştim. O bölümü izleyelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar komik montaj gelecek. Yani videolarda komik bölümlerimizi alıp birleştirip çok güzel bir eğlenceli bir video tasarlayacağım. Evet arkadaşlar, izlediniz, orada demiştim. Hani yakında komik montaj gelecek diye demiştim. Ve arkadaşlar komik montaj artık sizlerle. Arada bir böyle kanalı şenlendirmek için arkadaşlar bir komik montaj yapmayı planlıyoruz. Videolarımızdan kesitler alarak sizleri güldürmeye, eğlendirmeye çalışıyoruz. Zaten kanalımızın amacı da bu, sizi güldürüp eğlendirmek. Neyse fazla uzatmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. İyi seyirler. Beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Al.
<laughs>
Çıkıyorum, çok az kaldı.
<laughs> Ya.
Allah. Ya.
Ananı sikeyim, geçtim. <laughs> Geçemedim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okan.
Ben Andrei gidiyorum.
Anladım.
Ben böyle yürüyeceğim. Ben böyle yürüyeceğim. Açın kapıyı. Açın. Ha açtılar.
Selamünaleyküm.
Ölün çabuk. Ölün. Belki açtılar ya kapıyı, belki ölün deyince ölürler.
Siktir lan bir daha.
İşte bu kardeşim be.
Pezevenk.
I think I cut my knuckle on that senator's
Dur Kardo ben geçeyim.
Gel.
Evet ikimiz de yeşil yeşil.
Aynen.
Yeşil bir dakika, yeşil değil o mor.
Bırakın lan beni ibneler.
Şeyinden. Aa şu gelecek şu. Ateş et Kardo. Saldır. Hadi. Aha.
Vurduk.
Düşüyor. Aha Okan bize doğru geliyor. Aha Okan.
Aa siktir.
La Okan.
Kaç kanka yarın yedik, koş lan koş.
La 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 la.
Koş lan.
Ha, ha.
<laughs>
Veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Vur ona, bedelini ödet. Vur.
Sen bana nasıl güçsüz dedin? He? Bu mal. Kanka orada mı? Allah Allah, nereye koydu bunu ya? Allah Allah.
<laughs> You found it.
Siktir git lan. Siktir git buradan. Şunu al bekle. Siktir git, kafana bununla vururum bak. Siktir git. Topal. Ama neyse, sevdim lan seni, al. Al.
That's a nice melody.
Aynen. Tamam hadi siktir. Evet arkadaşlar, maalesef ki komik montaj bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Maalesef ki 4 dakikalık bir video oldu, kusura bakmayın. Ama yakında arkadaşlar bayağı hani böyle tüm videolarımızı eleştirip alacağım. Yani benim için zor olacak ama sizin beğenmenize falan bağlı arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada arkadaşlar şeyde gösterim şeylerine hani videolarını tıklamanız lazım arkadaşlar. Ona da göz atabilirsiniz. Sağ veya solda çıkacak. Oraya da gidip şey yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.